Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere ben bir şey göstereceğim. Ee, Minecraft Premium hesap nasıl bedava alınır onu göstereceğim. İlk önce Google Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar girdikten sonra Google Chrome'a e, şey çeviri yazıyoruz. Normal Google çeviri yazıyoruz. Ee, herkes nasıl diyeyim böyle tıklamalı mıklamalı böyle bekliyorlar. Öyle şeyler hiç gerek yok arkadaşlar. Ee, ben yeni bir yöntem buldum. Bunu da geziniyordum öyle bir anda çeviriye girdim, baktım. free g g nokta com Ar-, arada slash var. Bunu giriyorsunuz, bunu tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ben de biraz geç geliyor videoda olduğum için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, alt tarafta premium hesapları geldi. E, biraz daha bakın arkadaşlar, bir sürü premium hesabı var. Hatta bunlardan birkaçını deneyelim. Yani üst taraftakileri denersiniz, onlar girme olasılıkları daha fazladır. Hemen şu metin belgesine kayıt edelim arkadaşlar. Şifresini de alalım şunu. Chrome'a tıkla. Şifresi de open up mudur nedir öyle bir şey arkadaşlar. Bunu da open up'u kaydet yapıyoruz arkadaşlar. Yani hemen Minecraft'ı açayım, size döneceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hemen şu premium'u deneyelim. E-postamızı alalım. Şuraya kayıt yapalım. Tabi arkadaşlar hepsi de olacak diye bir şey yok. Denemeniz lazım. Bakın bu mesela girmedi. Hemen başka bir hesap bulayım, deneyeyim. Evet arkadaşlar, buradan bir hesap daha alalım. Şu hesabı alalım. Bunu silebiliriz artık. Çalışmıyor. Ee, arkadaşlar on, ona kadar ya on tane premium hesap denedikten sonra bulabilirsiniz. Ee, yani çok kolay aslında bulması. Kaydetmeye gerek yok. Ee, şunu alalım. Sil şunu. E H J'yi de alalım. E, register'e tıkladık. Login. Ha bakın arkadaşlar, bu girdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdi. Biz bir play'e basalım. Oyun açılsın, ben videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunum açıldı. Ee, istediğiniz premium serverlara girebilirsiniz. Bazı serverlardan ban yemiş olabilir. Ee, bu premium hesabı da videonun altına koyayım yine ben. Ne olur yani.
Hani bazen bulamazlar. İlk bulan oynar işte, ben öyle diyeyim. Bu video biraz kısa oldu arkadaşlar. Bir dahaki videomda Minecraft Crash Report hatası çok kapsamlı bir şekilde anlatacağım size. Yani tek böyle tek bir e, şey işlemci üzerinde değil, ekran kartı üzerinde değil, Nvidia tüm ekran kartları üzerine kapsamlı bir şey anlatacağım arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Ve birlikte e, YouTube Seyler yapılır ve
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ne göstereceğim? Ee, bugün sizlere e, Minecraft P V P.